Hepinize merhaba, Meatflix'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Efsane bir yemek yapacağız. Caveman steak diyorlar. Yani mağara adamı steak'i diyorlar. Bu sosa adını veren Jack Daniel's No. 7. Sinerjinin formülünü 1 + 1 eşittir 3'ü. Hande Hanım arzu ettiği like sayılarına ulaşamadığı için hala kameranın önüne geçmiyor.
Bu sosla ilgili hayalim eski Etiler'deki TGI. Oradaki lezzeti yakalamış olmalı bekliyorum. Umuyorum. Even better.
<laughs> Beğendiniz mi?
Çok iyi. Çok nefis olmuş bu.
Hepinize merhaba, Meatflix'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle birlikte efsane bir yemek yapacağız. Efsane kelimesini yemeğin lezzetini abartılı bir şekilde anlatmak için kullanmıyorum. Bu yemek gerçekten efsane. Bugün sizlerle birlikte TGI Fridays restoranlarının meşhur tarifi Jack Daniel's soslu steak yapacağız. İki tane harika Dallas steak'im var. Bir süredir beklettiğim. Onlar için bir Jack Daniel's sos şimdi hazırlayacağız. Ve sonrasında finali burada yine sizinle birlikte yapacağız. Hadi gelin hemen başlayalım. Hadi bu harika tarifi sizlerle birlikte yaratalım. Evet, bugün bu iki parça Dallas steak ile ilerleyeceğiz. Gördüğünüz gibi ıslak olarak vakumlu bir şekilde dinlendiler. Yaklaşık 3 haftadır dinleniyorlar. 21 gün oldu. Dallas steakleri şimdi sizlerle birlikte çok fazla bir şey yapmayacağız aslında. Çok lezzetli bir et zaten. Sadece tuz ve karabiber ekleyeceğiz. Çok azıcık sarımsak tozu ilave edeceğim ve ardından mangala götüreceğiz. O esnada da Jack Daniel's sosumuzu pişirmeye başlayacağız. Hadi bakalım, buradan ilerliyoruz. İlk iş olarak birazcık zeytinyağı yardımı ile etleri, baharatı kolayca tutabilmeleri için şöyle masajlayalım. Azıcık, çok fazla değil. Gördüğünüz gibi zaten yağ dağılımı harika bir parça bu. Dallas steak dediğimiz şey aslında dana pirzola. Yani bir başka deyişle antrikotun kemikli hali. Yani zaten batı mutfaklarında, gastronomi dünyasında bone-in ribeye diye geçer. Yani kemikli ribeye diye, kemikli antrikot diye geçer. Bu gördüğünüz eti aslında biraz daha kalın kesip, gerçi bunlar da gayet kalın. Neredeyse 3 parmak kalınlığı var. Her biri yaklaşık 600-650 gram bu parçaların. Toplamda 1.3 kilo et var şu an önümüzde. Bu parçaları biraz daha kalın, yani 3 parmak değil de 4 parmak gibi kesip kemiğini de biraz daha uzun bıraktıklarında işte buna tomahawk diyorlar. Tomahawk steak diyorlar. Hatta daha da kalın ve daha da uzun kemikli, tam kemikli olarak full kaburga kemiğiyle birlikte bırakıldığında da caveman steak diyorlar. Yani mağara adamı steak'i diyorlar. Böylece bu bilgiyi de paylaşmış olalım. Bu aslında antrikot. Bildiğimiz antrikot. Kemikli antrikot. Evet, hadi bakalım. Ateşe gitmeye hazırız. Ve ateşe geldik. Şöyle.
Evet, çıkan sesi duyuyorsunuz. 2 dakika önce bu tarafları. Şimdi çeviriyoruz. Baklava izini alacakları şekilde. Gördüğünüz gibi izleri yarattık. Yine bir 2 dakika böyle. Yine 2 dakika oldu. Artık öbür taraflarını çeviriyoruz. Şöyle alalım. Evet. İzleri oldu ama daha kuvvetli bir iz olmasını istiyorum. Sonda gene bitirirken tekrar mühürleyeceğim. 2 dakika yine böyle. Sonra yine çapraz şekilde de baklava deseni olacak şekilde çevireceğiz ve sonra sağ tarafa alacağım. Yanları da mühürlendi. Şöyle ateşten uzak tarafa alıyoruz artık. En direkt pişirmeye geçtik. En direkt pişirme işlemi başladı. Evet, sıra geldi Jack Daniel's sosumuzu hazırlamaya. Önce biraz, bir yemek kaşığından biraz fazla zeytinyağı giriyoruz. Zeytinyağı ilk başta soğanları birazcık öldüreceğiz. Birazcık kendilerinden geçmelerini sağlayacağız. O faydayı sağlayacak bize. Isındıktan sonra arkada da çay demleniyor. Çaydanlığımızın ateşi yanıyor. Gördüğünüz gibi gayet domestik bir ortamda bu tarifleri sizinle paylaşıyoruz. Ve sıra geldi neye? Bu sosu adını veren Jack Daniel's No. 7. Çok fazla değil, sadece şöyle bir shot, yani 4 santilitre gibi, bir tek gibi düşünebilirsiniz.
Jack Daniel's sosun içine giriyor. Pişerken zaten bu alkol uçup gidecek. Sos piştiğinde yaklaşık 45-50 dakika bunu pişireceğiz. Şimdi kaynayana kadar karıştıracağım. Ardından 45-50 dakika pişmeye bırakacağız kaynadıktan sonra. Kaynadıktan sonra altını kısacağız ve bırakacağız. Kendi kendine pişecek ama kaynayana kadar başında durmak gerekir. Çünkü hemen taşar fokur fokur. Asla yalnız bırakılmaz. Son düzlükteyiz. Etler pişti. Etlerin iç sıcaklığı 55 derecede. Şimdi tekrar sağ taraftan sola aldım. Endirekt olarak piştiler. Son mühürlemelerini yapacağım. Üstlerine iz yapacağım. Ardından bir 10 dakika bekleteceğiz. Sos da pişmek üzere. Muhteşem bir şekilde finale doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet, Jack Daniel's sosumuz pişmeye devam ediyor. Yaklaşık 30 dakika oldu. Gördüğünüz gibi bir kısmı uçtu gitti. Bu biraz sonra iyice koyulaşacak. Tam koyulaşması, tam pişmesi 50 dakikayı buluyor. Finale doğru yaklaşıyoruz. Etlerimiz pişti. Sos da hazır olduğunda etler şu anda dinleniyor. Sosla birlikte sinerjinin formülünü 1 + 1 eşittir 3'ü tekrar deneyeceğiz. Ve geldik her videonun olduğu gibi bu videonun da en keyifli kısmına. Tadım yapacağız. Tadım için yine Hande Hanım'la birlikteyiz. Daha önceki videolarımızda Hande Hanım arzu ettiği like sayılarına ulaşamadığı için hala kameranın önüne geçmiyor. Ama kendisi sağ olsun bizi kırmadı. Kamera arkasında tadımda yine bizimle olacak. Bugün sizler için harika iki Dallas Steak pişirdik. Yanına nefis bir Jack Daniel's sosu yaptık. TGI Fridays restoranlarının bildiğiniz gibi en sevilen tariflerinden biri. Bugün bu sosun tarifini paylaştık sizinle. Sıra geldi tadıma. Hadi bakalım. Evet Hande Hanım, heyecan var mı?
Çok.
Şöyle sizin için Dallas'ın en güzel tarafından bir parça.
Bu sosla ilgili hayalim eski Etiler'deki TGI. Oradaki lezzeti yakalamış olmalı bekliyorum. Umuyorum. <laughs> Evet.
Nostalji yaşadınız. Şöyle, siz fazla soslu sevmezsiniz, çok az. Daha önceki videolardan deneyimliyiz.
Even better.
<laughs> Beğendiniz mi?
Çok iyi.
Güzel olmuş mu?
Daha çok soslu <laughs> olan bir versiyonunu istiyorum.
Daha çok soslu.
Yani çok güzel olmuş.
Genelde evet, genelde siz az soslu seversiniz. Demek ki geçen seferki az soslu istemenizin nedeni sosu çok da beğenmemenizmiş.
Biraz keskin sosları ete çok yakıştırmıyorum. Böyle tatlımtırak tarz soslar iyi oluyor. Bu güzel bir eşlikçi olmuş.
Anladım. Anladım. O sos biraz daha asidik bir sostu. İçinde limon vardı, turp vardı. Mayonez nedeniyle tabii sirke vardı. Doğru söylüyorsunuz. Peki. Bu tabii daha yoğun, daha koyu, daha kıvamlı, daha tatlı bir sos. Biraz aslında reçel kıvamında neredeyse.
Çok nefis olmuş bu da.
Üstüne biraz alarak.
Karamelizasyonu da çok güzel olmuş.
İçindeki bütün şeker, ananas ve öyle umuyorum ki ben daha ilk defa tadına bakacağım. Yukarıda tatma imkanım olmadı. Öyle umuyorum ki limon o kadar tatlıyı dengeledi.
Yanına side dish önerisi nedir?
Bunun yanına bence taze sebze lazım. Yani buharda pişmiş brokoli olabilir, Brüksel lahanası olabilir, havuç olabilir. Ama yanında bunu dengeleyecek bu yoğun bir lezzet. Et gerçekten çok kuvvetli bir et. Bu yoğun bir sos, kıvamlı bir sos, kuvvetli bir sos. Yanında bunları dengelemek için bence buharda pişmiş bir sebze olması lazım. Onunla dengelenebilir ama şu haliyle bile muhteşem. Gerçekten çok lezzetli. Bu tarifi denemenizi tavsiye ediyoruz. Jack Daniel's soslu steak, yani biz Dallas steak'le yaptık. Antrikotlu olur, başka et tipleriyle olur, kanatlı olur. Yani hazırlayacağınız herhangi bir kanat tipiyle çok uyumlu olacaktır. Öyle umuyoruz ki, öyle tahmin ediyoruz ki siz de çok beğeneceksiniz. TGI Fridays restoranlarında bunu deneme imkanı bulanlar bir nostalji yaşamak için tarifi denemeliler. Deneme imkanı bulamayanlar efsane lezzetini yaşamak için tarifi yapmalılar. Böylece bu haftaki tarifimizin yine sonuna geldik. Bu hafta sizlerle birlikte TGI Fridays restoranlarının en beğenilen soslarından, en beğenilen yemeklerinden birini yaptık. Jack Daniel's sosuyla bir Dallas steak pişirdik, bir dana pirzola pişirdik, bir diğer ismiyle kemikli antrikot pişirdik. Bu sos gerçekten 1 + 1 eşittir 3 sinerjinin formülü gibi. Bu bakımdan gastronomi yolculuğunuzda önemli kilometre taşlarından biri olabilir. Denemenizi biz tavsiye ediyoruz. Bugünkü videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmaktan çekinmeyin. Eğer abone olursanız videolarımızı takip etmeniz daha kolay olacaktır. Bildirimleri de açarsanız YouTube her yeni video çektiğimizde size uyarılar gönderir, size bildirimlerde bulunur. Böylece daha kolay buluşuruz. Son olarak da bu tarifi beğenebileceğini düşündüğünüz, lezzet yolculuğumuza katılmak isteyebileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa videomuzu onlarla paylaşırsanız seviniriz. Çünkü her zaman söylediğimiz gibi mutfaktaki lezzet aynen sevgi gibi. Paylaştıkça çoğalıyor. Yeni tariflerde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.